Bursa Yenişehir Belediyesi sosyal tesislerdeki oyun alanlarını çocuklara ücretsiz olarak hizmete açtı. Belediye üniversite öğrencilerini de unutmadı tabii. Onlar da yüzme havuzları ve sinemadan ücretsiz olarak yararlanabilecek.
Bu ilçede sosyal tesislerdeki oyun alanları çocuklara, yüzme havuzu ve sinemada üniversiteli gençlere ücretsiz hizmete açıldı. Bursa Yenişehir Belediyesi güzel ve güvenli bir gelecek için mutlu çocuklar yetiştirmeye çaba sarf ediyor.
İlçemizde bulunan e, ücretsiz oyun alanları, yaz spor okullarını ücretsiz yaptık. Sinema ücretsiz, havuz ücretsiz, halı saha ücretsiz. Engellilere ve öğrenciler, üniversite öğrencileri dahil bütün e, spor ve sosyal e, işlerimiz hepsi ücretsiz ilçemizde.
Göreve gelmeden önce çocuklara yönelik çalışmalara imza atacaklarını ifade eden Yenişehir Belediye Başkanı Davut Aydın, Eylül ayında açtığı ücretsiz oyun alanlarıyla onların gönlünde şimdiden taht kurdu.
Kapalı oyun alanımız var. Orası ücretsiz. Her yerde bu büyük A V M'lerde falan ücretli. Biz ama seçim beyannamemizi büyük büyük yazdık. Burada ücretsiz olacak dedik. Burada kum havuzumuz var. Tramboli var, kaydıraklar var. Yani olması gereken çocuklarla üç yaşta dokuz yaş arasında olması gereken her şeyimiz var.
Sosyal tesislerde bulunan oyun alanlarında çocuklar kaydıraktan top havuzuna kadar birçok eğlenceyi sınırsız yaşarken aileleri de keyifle çaylarını içiyor.
Ve bu tesiste biz hizmetimizi ücretsiz yapıyoruz vatandaşlarımıza. Sadece kahvaltıdan maliyetini alıyoruz. Yani şu anda on T L bir ücreti var kahvaltının. Ama çocuklar için yok.